Bakın arkadaşlar. Dünkü saldığımız sazlı basıp gitmişti. Şimdi ne olmuş? Aç kalmış, geri gelmiş namussuz. Yedi bizim kara buğdayı. Demek ki neymiş? Eşek gibi gelecek. Bak burada burada. Ha, gelmiş bir geri zekalı. Var mı lan öyle bizim kara buğdayı yiyip gitmek? Şu Arap postayı da arkadaşı aradım. Dedim buradan geçerken şey yap. Onu vereyim sana. Onu hemen böyle çatı arasında besleyen birine ver. Çünkü o karşıya gider o kuş. Şu sazlı var ya, Arap sazlı. Bak. Namussuza bak. Dün gitmişti. Zaten dişi kuş. Bizde de bir sürü erkek var. Bari burada dursa eşleşse. Bir tane daha var şöyle. Şu en arkada bir tane var mavi. Dişi. O da gitmiş yabozla eşleşmiş gerizekalı. O kadar bizde kuşlar var. Dolapçımız da şurada zaten. Şurada dana gibi var ya. Şu kuşun uçtuğunu daha hiç görmedim ha. Ne zamandan beri bizde, şimdi yakaladık geldi o. Çıktığı şey bir borun üstü, bir aşağı iniyor bir yukarı çıkıyor. Başka bir şey yaptığı yok. Başka kaçak yok değil mi ya? Böyle yabancı babancı yok. Değişik bir şey yok. Kuşlar dizilmiş buraya. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 mi 22 mi? 21 herhalde ya. 21 mi 22 olacak herhalde tahminime göre. Ben tahmin ettim o kuşun geleceğini zaten ya. Onu saldığımızda zaten bütün kuşlar yukarıdaydı. Açtırdık kanadını onun. Direkt gitti. Kuş görmedi. Tavanda da demek ki kuş burayı biliyor. Geri gelmiş. Herkes bir gün kürkçü dükkanına geri dönecek. Bizim gibi yem veren var mı? Bizim mavi mardin nerede ya? Millet de o kuşu soruyor. Dur bakayım şuraya. Bunların taktiği belli. Şu kapıyı var bak. Açayım kapatayım hepsi gelir bak. Heh, sazlıya bak. Dur bakayım o bizim mavi mardin nerede? Heh, bak o da yukarıdan aşağı indi çatı çatı. Sırt çevre kirleri. Patatı kütürtü çıkartıyor. Ha bakın şurada. Onu da yakalamıştık. Kanatları geldi uçuyor. Millet soruyor onu. Şimdi şunlara bir yemleme yapalım. Saat akşam zaten. 5.30'a mı geliyor, öyle bir şey olması lazım. Dedim onu çıkıp bakayım şunlara. Bir yem dökelim bunlara. Durun bir şu telefonu bir durdurayım, sana yemi dökeyim.